Hocam tabii şimdi mesela Mülk Suresinde de ifade ediliyor. Birçok surelerde de var, ayetlerde geçiyor. Yani e, yaratan yarattığını en iyi şekilde bilir şüphesiz.
Evet, evet, evet,
E, dolayısıyla Allah hiç kimseye taşıyacağından fazla bir yük de yüklemez. Kuluna e, bu tarzda bir yükümlülük de getirmez.
evet,
Demek ki Allah tarafından gelen din aslında insan hayatını kolaylaştıran ve sizin de ifade ettiğiniz gibi insanı özgürleştiren bir din.
evet. Onun için evet.
Peki neden diğer dinler bu kadar e, karmaşa içerisinde, diğer din anlayışları bu kadar karmaşa içerisinde, bu kadar yoruyor bizi, insanlığı bu kadar e, Allah'tan ve o halis dinden uzaklaştırıyor?
Çünkü esas itibariyle din, din dediğimiz şey Allah'ın gönderdiği, yani İslam dediğimiz din ilk peygamberden son peygambere kadar insanlığa tebliğ edilen tek hakikatler sistemidir. Veya böyle bir zincir, böyle bir altın zincirin son halkası Hazreti Peygamber'in. İlk halkası ilk peygamber ve arada diye. Tamamı ilk peygamberden son elçiye kadar hemen bütün tebliğ ediciler, Allah'ın gönderdiği sistemi tebliğ edenler tek bir hakikati, tek bir dini e, tebliğ ettiler. Onun adı da İslam'dır. Fakat bu İslam ile bugün bizim e, yaşadığımız şu gün asırlardır belki değiştirerek, dönüştürerek, ilavelerle, çıkarımlarla kendimize benzettiğimiz, kendi kendimize uydurduğumuz, kendi bencil, e, milli bencilliğimiz yahut da bireysel bencilliğimiz yahut da toplumların e, yöneten e, güçlerin e, bilerek, isteyerek oluşturdukları, çerçevesini çizdikleri dinler e, esas itibariyle e, bunlar farklı e, bir gerçekliği, farklı şeyleri temsil ediyorlar. Ama e, peygamberlerin getirdikleri din ise tek gerçeği ifade ediyor. Bunun da bir ifadesi var, o da tevhid demektir. Yani esasen İslam, Allah'ın gönderdiği kitaplarla bize ta- tanımladığı, kitaplarla bize ulaştırdığı dinin, İslam'ın e, yegane ifadesi tevhide teslimiyettir. Yani Müslüman olmak demek, tevhid gerçekliğine teslim olmak demektir. İslam ise tevhide teslim olma hali, halinden başka hiçbir şey değildir. Ancak bugün
Müslümanla teslim olandır diyebiliriz zaten.
evet, Müslüman da tevhide teslim olandır.
Teslim.
Ee, bu çerçeveden bakıldığında e, Bu bir kültür e, meselesi değildir. E, ama bugün cami cemaati ve sokaktaki insan, inanan, inanmayan herhangi topluma baktığınızda, bütün İslam toplumlarına baktığınızda ve onlara sorduğunuzda İslam nedir, din nedir diye sorduğunuzda aklına gelecek şey e, belirli davranış şekilleri, kılık kıyafet, efendim işte takke, tesbih, cami, seccade, e, işte Kabe, Kabe, tavaf, namaz, oruç, hac, zekattan ibaret olan, biraz daha hatta güncel uydurmaları da işin içerisine katacak olursak, hani çok affedersiniz e, efendim deve idrarından tutun, peygamberin efendim e, işte sümüğü, peygamberin idrarı kutsallaştırılmış, onun e, şeyi na, nalını, nalini şerif ve buna benzer yahut da türbeler, işte e, Mevlevi dervişlerinin dönüşü, e, aklımıza din diye e, ne geliyor diye sorsak bunlardan başka bir şey e, gelmeyecektir. Halbuki Kur'an'a baktığınızda, Kur'an'da din nedir diye baktığınızda çok çok farklı bir şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz. İnşallah ben böyle bir çalışmaya başladım. Kur'an'ın din dediği diye. Ee, içinde din geçen bütün ayetleri bilgisayarıma yükledim. Ve sonunda baktım ki bambaşka bir din çıktı karşımıza. Yani Kur'an'ın bize din diye gönderdiği e, gerçeklik alanı ile bugün içinde yaşadığımız, din diye inandığımız, din diye yaşadığımız, din diye hatta insanlara teklif ve tebliğ ettiğimiz şeylerin Kur'an'da bize teklif edilen din ile fazla bir alakası yok. Nedir o? Şu. Bir defa e, Kur'an cahiliye örf, adet ve geleneğinin birikimi olan dinlerin kararttığı hayatı ışıklandırmaya, kolaylaştırmaya, aydınlatmaya gelmiştir.
Aydınlatma. Nurdur yani bu anlamda.
O bir ışıktır, Allah'ın nurudur.
Evet.
Ee, halbuki diğer kültür dinleri, hatta içinde İslam da e, isimlendirilen, İslam diye de isimlendirilen, bugün belki asırlardır yaşadığımız din de yine bu cahiliye dinleri geleneğinin bir versiyonundan başka bir şey değildir. O halde şunu söylemek lazım. Eğer insanlar gerçekten Allah'ın din indirilmiş, gönderilmiş, teklif edilmiş, yani akıl sahiplerine yöneltilmiş bir teklif olarak insanlığa gönderdiği din, dini doğru anlayabilmek için önce içinde yaşadığı ve İslam sandığı bu dinlerle biraz alakasını, ilişkisini kesmesi gerekiyor.
Yani gerçeğin peşinde olması gerekiyor bir Müslümanın.
Evet, evet.